Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, belki beni tanıyanlar vardır. Necmiye Kapucu kanalından ben Enes Mahmut Kapucu. Arkadaşlar bayağı bir gün şey yapamadım. Video çekemedim. Çünkü yoksa burnum kanadı bugün. Hani işte bugün bir tane video çekelim eğer. Var arkadaşlar, yetmiş abone çok yaklaştık. Orada yazdım hani yetmiş abone yeni şarkı çıkacak. O çıkamayabilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi burnum kanadığı için birkaç gün dinlenmeliyim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, bu arada bunun seri olmasını istiyor musunuz? Benim ben bu kanalda bayağı bir Minecraft videosu var. Evet. Ama arkadaşlar hani o Minecraft videolarını kaybediyorum hani. Yeniden şeylerini kaybediyorum. Benim çektiğim dünyaları hani yaptığım şeyleri kaybediyorum. O yüzden şey yani. Evet. Bir dakika sesini fırlayayım. Oyundaki sesi de kapatayım. Oyundaki seslerden kapanıyordu. Ha. Hatırladım galiba. Hadi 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 hadi. Neredeydi? Video profil. Ya bir dakika. Nerede şu videoda? Aa, video olmalı. Değil. Öyle. Müzik. Tamam. Ee, bir de bir şey daha bakacağım. Abi şey şehir nerede ya? Ay. Ben İngilizce olarak devam edeyim. Evet arkadaşlar. Video devam edelim. Bu kadar ben birinci bölüm bu. O yüzden çok şey değil. Hani çok uzun sürmeyecek bu video. Son iki dakika oldu. Vallahi bir dakika kıs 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 kıs. Ha, ses çıkmıyor. İyi bari benim sesim çıkar inşallah. Ah. Arkadaşlar bana bir geçmiş hani geçmiş olsun alırım. Oldu. Ha, bitti. Şöyle tır yapalım. Ondan yapalım, ondan yapalım.
Hı. Ne yapayım? İlk kazma. Balta yapabiliyor muyum? Yapıyorum. Ee, şöyle kazmaya başlayalım. Ee, aa bak şurada ya, ben şurayı kazayım. En mantıklısı açık bir yer. Aa bak şurası da var. Bakayım. Bu var. Tamam, bunu kazayım. Evet. Aslında bu rap de olmuş yaptım. Yaptım rap. Çok kısa oldu biliyorum ama Allah uzun patladı. Kısa olduğunu biliyorum. Aslında uzun yapamadım. Çok şey bulamadım söz o yüzden. Bir de ben çok ayar yapmasını bilemediğim için ayar yapamadım. Üzgünüm. Bakalım bu kadar yeter herhalde ya. Zaten mağarada şey yapayım ya. Ee, ne yapacağız? Ha, hatırladım. Çubuğum bitmiş. Çubuk yapayım ilk istek. Heh, şurada olmalı. Kazmayı yap. Balta yapmaya gerek yok. Baltam var zaten. Hadi bismillah. Bir tane bile kömür yok mu? Çok karanlık. Bir dakika. Ha tamam. Bunu ev yapsam öbür geri kalanını da şey bıraksam iyi. De hiç mi kömür yok ya? Kapkaranlık geziyorum etrafta. Hayır, bazen dışarıda oluyor yani. Dışarıda değil, böyle çok diplerde olmuyor ya. Öyle bir yer ara benim bu kadar şey bana yeter. Ee, bakayım şurası. Aa bak. Allah Allah demir Allah. Demir demir demir. Hafıza demir verim ona. Kaç bir tane deme. Oo, zenginim be. Birinci bölümden demir buldum. Oo, oo, oo. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu ara toplam iki like gelirse hani devam edeceğim. Gelmezse de devam etmeyeceğim. Yani bu şey videoda yani seriye. Hadi hadi. Aa, ben bu mağaraya girmiş miydim? Hayır, buraya yeni mağara galiba. Oo. Meşale falan. Allah kömür galiba. Hayır, videoda karanlık çıkıyor ya. Hiçbir şey göremiyorum zaten.
Yap sekiz tane. Koysun buraya ha. Ya yanlış koydum ya şuraya. Allah ha. Sonra bir an yani video kendi kendine kapanabilir. Yani ben kapatmıyorum yani, şimdi bazı videoları da olmuş. O şey. Ben kapatmıyorum. Kendi kendine kapanıyor. Ben de videoyu tekrar çekemiyorum. O yüzden böyle yani direkt yolluyorum. Bakayım kaç, on üç. Yeter herhalde. Burada kaldım. Mi? Bir bana. Bir, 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 bir. Ya hiçbir şey fark etmedi neyse. Allah demir. Vallahi demir. Yeminle demir. Demir demir ver bana. Ya hit. Aha demir. Demir sınırsız demir taklit. Şunu kırsam. Şu tarafı da kırsam. Şöyle kassam. Mükemmel. Çok derindeyim. Oh oh. Oh. Cennet gibidir ben. on altı tane topladım bile şeyden demir. Ben set yapsak yeter. Yani set yapmak tabii kolay değil de. Set yapabilecek güzel olur. Kemire de ihtiyacımız var. Fırında yapmalıyım. Şunu kırdık. Merdiven gibi yaptık. Bakayım kaç tane, on dokuz tane orada bir yok, yetmez. Yeter yeter artık. İşte çıkalım, fırın yapacağım. Fırın yap. Yaptık. Koy. Şöyle aklım Minecraft'ta kaldığı için şey. Çünkü Minecraft oynadığım için aklım onda kalmış. Hadi şimdi bekle. İki saatim. Hadi iki saat bekleme gerek yok. Set için bir dakika ben bakayım. Nerede? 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 Heh, burada. Buna toplam kaç? üç, dört, beş. beş artı yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört. Ben kaç tane topladım? üç tane daha toplamam gerek demir. Demir, demir, demir. Aha burada. Orta set yapabiliyorum arkadaşlar. Set dediğim kıyafet yapabiliyorum. Kılıç mılıç yapmak için bayağı şey gerek. Yani toplam on tane de ondan. Öyle. Yeter ana beş tane. Allah ben nereye gidiyorum, yanlış oldu. Allah ben onu ne oluyor? Ya karıştırdım. Buradan mı gidiyorduk? Evet evet. Buradan. Allah sen burada kal, seni koyayım ha. sekiz gol. Ben şurada bari şeye bakayım. Ee, neydi? Ha, dil kısmı nerede ya? Dil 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 dil. Yani bakayım şu demirler olsun. Bir hızlıca abicim. Koy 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 bakalım. Şey yapabiliyorum. Bundan. Bir de bundan yapıyorum ve bunların işi bitmiş oluyor. İki tane daha koysak bir halt yapamıyoruz. Ay, bana böyle iki saat bekleyeceksin. En sevdiğim olay ya. Bekliyorsun. Duruyorsun. Mesela atlamak yok ki. Yok. Pantolon için. Oha onu değil yok gördük. Bir, iki, üç tane. Bir de var. Bu yol neredeydi bu arada? Biz nereden gidiyoruz? Gidiyoruz ya şuradan. Akşam oldu çok karanlık. Bir, iki oldu. İki son bir tane daha topladık mı tamam. Hadi. Hadi. Hadi nasıl yapacağım? Okey. Bakayım. Evet. Yapıyorum. Yap, don da yaptım artık. Don, donsuz geçmeyeceğim evde. Tek ne kaldı? Nerede iş kıyafet? Tek o kaldı, su kaldı. Onu yapmak için kaç tane gerek? bir, iki, bir, iki, dört, beş, altı, üç, altı, yedi, sekiz. sekiz tane mi? Evet. üç tane oh. dört saat sonra hala. Ama abi yatamam ki zaten abi. Allah. Koyun gerek. Merak şurada güzel ev olur ama. Bazen mağara, mesela gezinirken mağarayı kaybediyorsun. Son üç tane.
Üç tane, üç tane, iki tane, iki tane. Hadi sene, hadi sene. İki tane daha. Şuna kılıç yapabiliyorum galiba. Evet, tek kılıç yapabiliyorum, geri kalanları da. Son bir tane. Set yapayım, bırakacağım ya. Okey. Video on iki dakika olmuş. Ve setimden sonuna geldik. Şunu takalım. Bir de kılıç yapayım. Gel. Aa, bir dakika, bir şey unuttum. Sen pişerken. Bakalım. Hadi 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 hadi. Hop hop. Hop hop. Allah. Aa, burada demir. Demir önemli. Demir ne yapayım? Demir. Demir şey yapayım. Bir dakika. Şunu yaptım ya, çok saçma bir şey yaptım galiba. Çapa da yapayım da ihtiyacı olur. Heh. Şimdi sene kaçar hatta burada bitirelim. Evet arkadaşlar, bir dakika bir dakika bir dakika. Bitirmeden önce I game. Burada mı oluyordu ya? Şurada mı? Hayır, burada değil, burada değil. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.